TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Cevdet Acarsoy konuğumuz. Bir uçak nasıl uçarı konuşacağız. Değil mi? En temelden başlayalım.
Evet Hamdi abi. Yani çok akla gelen bir soru.
Hı hı.
İşte hepimiz çocukken de baktık, işte havada gördük uçakları.
Kağıttan uçaklar yaptık diyorsun.
Evet yani ama bu kadar büyük ağırlıktaki, yani yüz otuz tonlardan bahsediyoruz.
<laughs> Doğru.
Onlar nasıl havada kalıyor? Şimdi en basit haliyle onu anlatmaya çalışacağız.
Hı hı.
Bakalım. Şimdi önce şuradan başlayalım. Fiziksel olarak bir uçağa uçuş sırasında etki eden dört tane kuvvet var.
Hı hı.
Şimdi bunlardan şurada Türkçelerini de yazdım. Bir tanesi lift force, yani kaldırma kuvveti. Uçağı zaten havada tutan ana kuvvet bu.
Hı hı.
Bunun nasıl oluştuğunu, oradaki o sihre sonra geleceğiz ama ee, diğer kuvvetlere bakalım. Thrust kuvveti, yani itme kuvveti, motorun itme kuvveti.
Hı hı.
<clears throat> Bir diğeri gravity, yani yer çekimi. Buna weight de deniyor, ağırlık da deniyor yeri geldiğinde.
Hı hı.
Bizim için çok fark etmiyor bu durumda ikisi de.
Doğru.
Bir de drag var, yani sürtünme kuvveti var. Şimdi uçak normalde pist başında durduğu zaman kalkışı düşünelim.
Hı hı.
Önce bir güç geliyor, thrust geliyor. Thrust geldikçe bir süre sonra hani o eylemsizliğini yenmeye başlıyor uçağın, harekete başlıyor.
Hı hı.
Sürtünme de tabii başlıyor drag geldiği için. Gravity zaten hep var, onu şey yapıyoruz.
Doğru.
Bir süre sonra bu thrust arttıkça, uçağın hızı arttıkça kanatların üzerinde bir hava akımı oluşuyor. Bu hava akımı işte biraz sonra anlatacağımız sistemden ötürü bir lift gücü, lift force üretmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Kaldırma kuvveti uyguluyor.
Bu lift ne zaman ki uçağın ağırlığına eşit oluyor ve biraz da geçmeye başlıyor, o zaman biz havalanmış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani çalışan mekanik bu şekilde aslında.
Ya temelde aslında şeyi söylemek lazım. Sonuçta bir cisim var ve buna uygulayan kuvvetler var.
Hı hı.
Üzerine etki eden kuvvetler var. Bunların e, hangisi baskın gelirse o cisim o tarafa doğru ivmeleniyor aslında tam anlamıyla.
Aynen öyle. Hı hı. İvmeleniyor, aynen öyle.
Hızlanıyor demek yanlış olur. İvmeleniyor.
Hı hı.
E, burada da eğer havada kalmak istiyorsan lift ve the gravity dediğimiz o kaldırma kuvvetiyle yer çekimini eşitleyeceksin en azından, değil mi?
En azından eşit olacak, aynen.
Evet.
Şimdi buraya kadar anladık zaten ama asıl o kanatta nasıl oluştuğu kısmına gelelim.
Hı hı.
Şimdi orada şöyle bir durum var. Genelde kanatların profilleri şu şekilde.
Hı hı.
Ee, buna airfoil deniyor temel, temel olarak bu tasarıma. Ee, zaten şeylerin, evet oradan da esinlenmişler.
Kuşların kanatları falan da mı böyle? Hı hı.
Zaten Wright kardeşleri anlatmıştık. Onların kanat tasarımlarına çok benziyor bu tasarım.
Hı hı.
Benzer bir tasarım. Bu tasarım önemi şu. Bu tasarımda üstteki hava, air above the wing, kanadın üstündeki hava daha uzun bir mesafeyi, must travel a greater distance, daha da, daha uzun bir mesafeyi kat etmek zorunda alttakinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz havayı böyle bir ayırma zorluyoruz. Üsttekine daha uzun.
Ya kanat giderken şöyle önündeki hava üste ve alta bölünüyor.
Hı hı. Aynen.
Üstten giden daha fazla bir yol izliyor, değil mi?
Daha fazla bir yol izlemek durumunda.
Hı hı. Çünkü burada daha böyle eğimli bir şey var, yüzey var.
Aynen, aynen. Yani şöyle düşündüğümüz zaman mesela burada airfoil tasarımında ikisi de ayrılıyor önden.
Hı hı.
Alttakinin herhangi bir engeli yok. Bir, iki zaten bir mesafe var.
Hı hı.
Ama üsttekinin kat edilen mesafe daha uzun.
Doğru.
Bunu şuna benzetebiliriz. Rod Machado şöyle bir çizimle benzetmiş. İşte Bob köpeğini e, taşıyor, götürüyor işte tasmasından. Şimdi bunlar yolda yürürken bir araba olsa diyor.
Hı hı.
Köpek de yolunu değiştiremez ama tasmayla bağlı gitmek zorunda.
Hı hı.
E, Bob normal yürüyecek ama köpek, domuz gibi bir şey olmuş ama köpek <laughs> buradaki e, Vosvos'un üstünden atlamak durumunda.
Hı hı.
Şimdi bu mesafeleri şu ikisini de ucuca getirse köpeğin aldığı yol daha uzun aynı süre içerisinde.
Hı hı. Daha hızlı.
Peki buradaki soru şu. Hangisi daha hızlı hareket eder?
Hı hı.
Köpek mi yoksa usta şey mi?
Sonuçta uzun mesafeyi almak zorunda olan daha hızlı hareket edecek.
Aynen. Aynı sürede daha uzun mesafeyi kat etmek durumunda olduğu için köpek daha hızlı hareket ediyor.
Hı hı.
Şimdi aynı mantığı biz burada şeye uyguladığımız zaman, kanada uyguladığımız zaman şunu biliyoruz ki üstteki hava, üstteki hava akımı daha uzun bir mesafeyi alttakinden eşit sürede alması zorunlu olduğu için daha hızlı hareket edecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinci e, temel kuralımız bu. Neden daha hızlı hareket ettiğini bir sorun yok herhalde.
Tamam.
Geçiyorum orayı.
Hı hı. Ya çünkü sonuçta giren hava belli, çıkan hava belli.
Belli. Aynı anda çıkacak.
Eşit olması lazım. Evet.
Aynen.
Üst taraf daha hızlı olmak zorunda.
Yetişmek için daha hızlı olacak.
Hı hı.
Bu hız farkından nereye varacağız? Şimdi önemli bir bilim insanı var. Daniel Bernoulli, bir matematikçi ve fizikçi, e, İsviçreli.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi e, bunun bulduğu bazı şeyler var. Biraz e, matematiksel formüllerle fiziği açıklamak üzerine çalışmaları var.
Hı hı.
En önemli prensibi de Bernoulli prensibi.
Hı hı.
Ve Bernoulli prensibi diyor ki aslında birçok farklı madde için ama biz hava için konuşalım şimdi. Diyor ki aynen öyle, aynen öyle.
Aslında temelde hani akışkanların dinamiği üzerine değil mi? Hani su da işine girer, gazlar da işin içine girer.
Aynen. Temel olarak akışkanlarda işleyen bir e, prensip buluyor. De- diyor ki bu prensip, bir akışkanın, buradaki havanın hızı arttıkça yüzeye yaptığı basıncı azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar edelim. Yani bir yüzey üzerinde hızlı hareket eden havanın yavaş hareket edene göre o yüzeye yaptığı basınç daha küçülüyor.
Hı hı. Tamam.
Burada şeyden e, altında yatan sebep de hani çok derinine girmeyelim ama enerjinin korunumu kanunuyla alakası var.
Hı hı.
Şimdi bu bulduğu yol bizim ne işimize yarıyor? Biz şunu biliyoruz ki üstteki hareket eden hava daha hızlı olduğu için o yüzeye yaptığı basınç daha az.
Hı hı. Hı hı.
Hız farkının niye oluştuğunu biliyoruz şekilden ötürü.
Tamam.
Hız farkı oluştuğu için de bir basınç farkı oluşacak.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi buradaki deneyi senden bir kağıt getirdik. A dört kağıdı. <laughs> Deneyimizi canlı canlı yapalım. Alt dudağının altında kalsın.
Hı hı. Şu şekilde.
Evet ve kağıdın sadece üst kısmını üflüyorsun.
Hı hı.
Üflediğin zaman çok sert bir şekilde görüyoruz ki kağıt yukarı kalkıyor.
Evet.
Şimdi bunun sebebi ne Hamdi abi?
Aslında aynı kanat mantığı.
Aynen.
Sonuçta üstteki hava hızlı gidiyor ben üflediğim için, değil mi?
Hı hı.
Alttakine basıncı daha yüksek olduğundan yukarı gidiyor.
Alttaki sabit diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Alttakinin bir basıncı var.
Hı hı.
Üsttekinin de basıncı aynıydı ama sen üstteki havayı hızlandırdığın için hızlanınca basıncı azaldı ve bir fark oluştu.
Evet.
Bu farkı da dengelemek için aşağıdan yukarıya doğru bir kuvvet oluştu.
Hı hı.
Aslında uçağı uçuran sebep de aynı şey.
Hı hı. Bir kere daha üfleyeyim şöyle.
Aynı prensip.
Evet, altına üfleyemiyorsun zaten.
Evet, biraz daha şey yapınca oluyor.
Üstte kaldığı belli.
Hı hı. Tabii şöyle kalmak gerekiyor.
Evet, yani orada bir numara yok. Aynen.
Evet.
Sadece üsttekini üflüyoruz. Buradaki mantık da bu. Şimdi biz bunu tekrar birleştirip kanada uygulayalım. Hepsini toparlayalım.
Hı hı.
Şimdi diyor ki buradaki formül. Tabii yönü değişti kanadın ama fark etmez. Hava akımını görüyorsun.
Hı hı.
V bir üstteki havanın hızı, V iki alttaki havanın hızı.
Tamam.
Lise fiziğine geri döndük gibi. Diyor ki V bir büyüktür V iki.
Hı hı.
Birinci gerçeğimiz bu elimizdeki.
Tamam.
Çünkü daha uzun bir mesafeyi aynı sürede kat edecek hızlı. Peki bu hız farkı neye yol açıyor? Bakalım tekrar burada animasyonla görelim. Üstteki havayla alttaki hava bak orada ayrılıyor.
Hı hı.
Ötekinin biraz daha aynen birleşmek durumunda kalıyor.
Şurada tekrar birleşmek zorunda kalıyorlar herhalde, değil mi?
Aşağı yukarı tabii biraz kayma var.
Tabii. Tabii.
Ama bu yapılan hani simülasyonda görüyoruz ki üstteki hava bariz bir şekilde daha hızlı gidiyor.
Hı hı.
Peki bu hız farkı neye yol açıyor? Bu hız farkı şuna yol açıyor. Alttaki havanın basıncı P iki, üstteki P bir.
Hı hı.
Dolayısıyla P bir P ikiden küçük kalıyor.
Tamam.
Niye? Daha hızlı olduğu için.
Hı hı.
E burada bir dengesizlik var. Altta daha fazla basınç var, üstte daha az.
Net kuvvet yukarı yönlü oluyor o zaman. Hı hı.
Aynen hava yukarıya doğru gitmek istiyor ve lift force dediğimiz kuvvet bu şekilde oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi madem ki bunun kaynağı havanın hızı, ya daha doğrusu hız farkları. Hı hı. Dolayısıyla biz şunu söyleyebiliriz. Teorik olarak tabii ki bir uçak ne kadar hızlı giderse kanatların üzerinde ve altında oluşacak hava akımı da o kadar hızlanacaktır. Aralarındaki fark da o denli açılacaktır ve basınç farkı da açılacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok basitçe, tabii bunun bir limiti var, üst limiti var ama uçak hızlandıkça lifti de artacak diyebiliriz.
Doğru. Hı hı. Tamam.
Tamam mı? Şimdi dolayısıyla en baştaki durumu düşündüğümüz zaman uçak öne doğru hareket ediyor, ivmelenmeye başlıyor aynen thrust arttıkça.
Hı hı.
Drag'i yeniyor zaten thrust, çok fazla yavaşlatmıyor.
Hı hı.
Hızlanıyor kalkış sırasında. Ee, hız kazandıkça bu prensip gerçekleşiyor ve aşağıdan yukarıya doğru bir lift oluşuyor.
Hı hı.
Aynen dediğin gibi.
Peki bu mesela hız bir sınırı var mı? İlk yani kalkış için minimum gerekli hız dediğimiz bir şey.
Aynen minimum her uçağın minimum gerekli hızı var ve yolcu uçakları için konuşursak bu o gün için o uçağın ağırlığı, tabii ki yolcu, yük, yakıt hepsini katıyorum.
Hı hı. Tabii ki. Hı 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 hı.
Uçağın ağırlığı, hava koşulları, özellikle hava basıncı, rüzgar gibi değerler, pistin uzunluğu gibi şeyler hesaba katılarak her uçuş için, her kalkış için ayrı hesaplanan değerler var.
Hı hı. Hı, tamam. Hı hı.
Bunlar da bizim rotate hızı dediğimiz, yani burnu çekeceğimiz o tam o kalkış hamlesini yapacağımız e, hıza her zaman değişiyor, hesaplanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, Burada da aynı şekilde o hız şuna göre dediğimiz gibi ne zaman liftle weight eşitlenecek veya geçeceğe göre hesaplanmış oluyor.
Eşitlenecek, evet. Hı hı. Yani sonuçta şu kuvvetin yukarı yönlü olmasını hesaplıyorsun. Aslında yaptığın temel şey bu.
Evet, aynen. Tek başına dediğimiz gibi yetmiyor. Hani o fark olacak ama o güç uçağın ağırlığının üzerinde olacak.
Hı hı.
En azından eşit veya üzerinde olacak ki havalansın.
Tamam.
Şimdi bu bizim temel e, ticari uçaklar için konuşursak temel bizim için kaldırma kuvvetini açıklayan prensip.
Hı hı.
Bir de bunun ek bir durumu var. Çoğu e, mühendisin de duyduğu bir kavram var. Hücum açısı ya da angle of attack diyoruz.
Hı hı.
Şimdi de hücum açısını açıklayalım.
Doğru.
Çünkü hücum açısının liftin bir ikincil kaynağıyla, bu birincil kaynağıyla ikincil kaynağıyla alakası var.
Hı hı.
Onu anlatabilmem için önce hücum açısını anlatmam lazım. Hücum açısını da anlatabilmem için ne yazık ki bazı e, alt maddeleri açıklamam lazım.
Hı hı.
Şimdi tekrar kanadımızı görüyoruz ama daha detaylı inceleyelim. Şimdi elimizde ne var? Leading edge, yani öndeki kenar ve trailing edge, arkadaki kenar.
Hı hı. Öndeki kenar, evet. Hı hı.
Gene yapı aynı. Üstteki e, upper cambered surface dedi. Üstteki bombeli yüzey daha uzun bir mesafe aldıracak.
Hı hı. Tamam.
Alttaki de yine bombeli ama ondan daha az bombeli şu an için.
Hı hı.
Şimdi burada chord line dediğimiz bir çizgi var.
Hı hı.
Bu chord line'ı şöyle açıklıyoruz. Chord line ön kenarla arka kenarı birleştirdiğine inandığımız, yani hayali olarak düşündüğümüz fiziksel bir e, yaptığımız oradaki bir geometrik bir çizgi.
Hı hı. Tamam. Hı hı. Tamam.
Bunu şunun için yapıyoruz. Bir açı hesaplayacağız. Bu açıyı bu bombeli yüzeylerde yapmak zor ama bir doğru elde edersek bir nevi bunu e, kesiti veya ağırlık merkezi gibi düşünebiliriz kanadın.
Hı hı.
Bu, bu e, hayali çizgiye chord line diyoruz.
Tamam. Hı hı.
Şimdi bu çizgi cepte dursun. Bunun dışında hücum açısı demiştik. Onu açıklayalım. Chord line'ı görüyorsun.
Hı hı. Tamam.
Chord line ile nispi rüzgar arasındaki açıya hücum açısı diyoruz.
Hı hı.
Şimdi hücum açısı dedik, tamam. Chord line'ı anladık, tamam.
Nispi rüzgar nedir?
Heh, bir de nispi rüzgar çıktı. Nispi rüzgar aslında tam karşılığı mı bilmiyorum. Benim Türkçeleştirdiğim bir şey. Relative wind tam karşılığı İngilizcesi.
Hı hı.
Relative wind ile chord line arasında kalan hücum açısı. Bir nevi şöyle diyebilirim çok basitçe.
Hı hı.
Kanadın havanın içerisinden geçiyor ya kanat.
Hı hı. Tamam.
Geçerken havaya attack ettiğini, hücum ettiğini düşünüyoruz.
Tamam.
Hücum etme açısı.
Hı hı.
Yani havaya hangi açıyla dalıyor?
Yani havanın kanada çarpma açısı aslında tam anlamıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buradaki nispi rüzgar kavramı önemli. Çünkü bildiğimiz rüzgar değil bu. Onu da açıklamak için şöyle bir görsel kullanalım. Şimdi doğal rüzgara baktığın zaman, Türk bayrağı dalgalandığı yöne baktığın zaman doğal rüzgar orada.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ama adamın koşma yönüne göre atkısı tam ters yöne dalgalanmış.
Hı hı.
Doğal rüzgarla bir alakası yok. Bunun nispi rüzgar, yani bizim hareketimize göre, göreli, görece oluşan bir rüzgardan bahsediyoruz.
Hı hı. Anladım. Hı, tamam. Hı hı.
Dolayısıyla tekrar tanımlarsak nispi rüzgar ne? Doğal rüzgarın haricinde hareket yönümüzün tersine, aksine oluşan, bir nevi de drag'den kaynaklanıyor, oluşan hava akımı.
Hı hı. Tamam. Peki burada şey var mı? Ee, senin mesela doğal rüzgarın hızını geçmen gerekiyor mu? Hani ee, o nispi rüzgarın etki etmesi için sana.
Hı.
Ters yönlüyse tabii.
Şimdi şöyle, zaten doğal rüzgar karşıdan geliyorsa orada işimize yarayacak.
Hı hı. Tabii zaten artı oluyor.
Arkadan da geliyorsa o bazı durumlarda uçaklar için tehlikeli olabiliyor belli bir şeye çıktığı zaman.
Hı hı.
Normalde uçağın kendi hareketi gerçekten baskın olduğu için illa o hızı geçmemize gerek yok.
Hı, tamam. Hı hı.
Ee, ama onun etkisini tabii ki hissediyoruz. Dediğim gibi belli bir limiti aştığında, yani zaten hani gündelik de hissettiğimiz e, sert rüzgarlara vardığında o zaman uçağa etkisi var ama her uçuş için öyle geçmemize gerek yok.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Bu nispi rüzgara en güzel örnek şu. Arabayla gidiyorsunuz. Camdan elinizi dışarı çıkardınız. Şöyle bir şey yaptınız. Orada elinizi vuran e, bir hava akımı var.
Hı hı.
İşte onun tam nispi rüzgar.
Tam anlamıyla evet.
Aynen.
Zaten hatta kanat gibi yapsan şöyle elini seni itekler aslında.
Araba aynen. Aynen. Nis
Aslında direkt şey söyleyeyim, hani gelmişken şöyle elini hafif çevirdiğin zaman seni direkt geri iter. Tam hücum açısı o işte aslında. Sen orada açıyı biraz arttırıyorsun.
Aynen öyle.
Rüzgar seni...
Elimin havaya hücum etme açısını değiştiriyorum ya da elime çarpan havanın açısını değiştiriyorum.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle. Tam doğru bir örnek ve araba ne kadar hızlanırsa elimizde hissettiğimiz güç de o kadar artacak.
Hı hı. Doğru.
Nispi rüzgar da o kadar artacak. Şimdi örneklerle baktığımız zaman ne dedik? Nispi rüzgarın önemi şu. Tanımındaki hareket yönünün aksine oluşacak bu.
Hı hı.
Doğal rüzgardan bağımsız. Dolayısıyla motion, hareket yönü bu tarafaysa nispi rüzgar tam tersine.
Hı hı. Tamam.
B'de bak tabii o tarz gidişler abartılmış, yani uçakların o kadar hareketleri olamayacak direkt ama böyle gitseydi roket gibi baktığım zaman motion bu yönde, tam relative wind aşağıda.
Hı hı. Hı hı.
Hatta hatta abartırsak D'ye bakarsak uçak bir kaya gibi düşerse o zaman hissedeceği nispi rüzgar tam yukarı doğru olacaktır.
Doğru. Tam yukarı doğru.
Tamamen hareketle alakası var.
Hı hı.
O zaman tekrar aynı yere geri dönersek angle of attack. Şimdi şurada kanadın yapısı, profili belli. İçinden geçen chord line'ı gördün.
Hı hı.
Chord line uzantısı burada.
Tam şu, tam şu kısım.
Aynen. Bir onu alıyoruz. Bir de uçağın hareket yönünü alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi buradaki e, gelen sorulardan biri şu. Uçağın burnu yukarı bakıyor.
Hı hı.
O zaman hareket yönü yukarı. E, tam da karşıdan esiyor.
Hı hı.
Angle of attack sıfır olmaz mı? Bu durumda nasıl belli bir açı oluşuyor diyorlar.
Hı hı.
Oradaki önemli nokta, püf noktası şu. Bakın, airplanes motion dediğimiz uçağın hareket yönü tam bu tarafa doğru. Yani tam bana doğru geliyor uçak.
Hı hı. Tamam.
Yani böyle durduğunda yükselmiyor.
Hı hı.
Bunun sebebi uçağın yapısıyla da alakalı. Hani simülatörde uçak kullandılarsa bilirler veya bir uçakta hani bulundularsa, hani dikkat ettilerse şöyle bir durum var. Uçağın burnu yukarı bakıyor diye uçak yükselecek anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü orada da bir hız, thrust durumu var.
Hı hı.
Yeterli gücü yoksa burada havada zor kalacaktır, yatay gidecektir.
Hı hı. Tamam.
Tamam mı? Şimdi onu bir cebe koyalım. Onun dışında airplanes motion geliyor. Dolayısıyla yön böyleyse relative wind nasıl olacak?
Hı hı.
Tam işte yere paralel gibi düşünebiliriz.
Tamam.
İkisi arasında oluşan açıya da hücum açısı diyoruz.
Tamam.
Peki hücum açısının bizimle ne alakası var? Hep liftten geldik, uçmasından geldik.
Hı hı.
Bernoulli prensip lift hep dediğimiz gibi hızı oldukça uçan, hareketi oldukça oluşuyor.
Tamam.
Bunun dışında bunu ek olarak bir de nispi rüzgar kaynaklı hücum açısına bağlı bir lift var. Tepki kuvveti de diyebiliriz biz buna.
Hı hı.
Şöyle anlatalım. Şimdi burada beş derecelik bir angle of attack var A'da.
Tamam.
Neden? Uçak yana doğru hareket, hepsinde hareket yönü aynı.
Hı hı.
Neden? Çünkü nispi rüzgar yönleri aynı, onu biliyorum.
Tamam.
<clears throat> Buradaki açıları değişiyor. on, otuz ve kırk beş. kırk beş çok gerçekçi değil ama abarttık.
Tamam.
otuz ve kırk beşte. Şimdi bunlarda şunu düşünebiliriz. Belli bir yere kadar, belli bir limite kadar Ben hücum açısını ne kadar arttırırsam tepki kuvvetinden çarpan havanın açısı o kadar değişeceği için bana bu tepkiden ötürü oluşan bir kaldırma kuvveti sağlayacak.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Buna en güzel örnek şu. Çocukken uçurtma yapmışızdır. Uçurtmayı biz havalandırırız bir rüzgarla. Daha sonra daha yukarı çekmek için ne yaparız?
Doğru.
İple çekeriz.
Hı hı.
O çekme durumu ben onu çektikçe havaya bir şekilde vurur ve tekrar tekrar yükselir.
Doğru.
Tam olarak örneği bu aslında.
Hı hı. Bu aslında aynı zamanda uçağı geri de itekliyor, değil mi?
Evet, drag de oluşturuyor.
Yani burada bunun e, gelen kuvvetin iki tane şeyi var. Bir tanesi yukarı yönlü havaya kaldırıyor, bir tanesi geri itekliyor.
Hı hı.
Geri iteklediği kuvveti sen motorun itme kuvvetiyle yeniyorsun.
Aynen. Bir bileşke aslında orada.
Hı hı. Tabii.
Hem geri hem yukarı ortalama bir bileşke.
Doğru.
Şimdi o zaman şöyle bahsedebiliriz. Hava akımının demin de dediğimiz gibi en başta bazı üstten geçecek, bazısı alttan geçecek.
Hı hı.
Bu şeklin farkı bunun belli bir hücum açısı var diğerine göre.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada baktığımız zaman şu gelen hava şuralarda kanada çarpıyor ve kırılıyor.
Hı hı.
Bu çarpmadan oluş, oluş, ötürü oluşan bir tepki kuvveti var.
Doğru. Hı hı.
Buna da işte nispi rüzgar kaynaklı lift diyoruz. Şu şeyde de göreceğiz bak.
Hı hı.
Buradan çarpıyor ve kanadı aşağı, yani havayı aşağı yönlendirmiş oluyor kanat.
Doğru.
Aşağı yukarı aynen şu tarafa doğru bir tepki kuvveti oluşacak.
Kanatta ters yöne hareket etmek zorunda kalıyor. Hı hı.
Senin verdiğin örneğin tam resmi bu.
Evet.
Yani böyle gelen bir hava akımına böyle yapsaydık elimizi şu yönde bir lift kuvveti oluşacaktı.
Hı hı. Doğru.
<clears throat> Aynen bu şekilde açıklamış oluyoruz aslında.
Yani sonuçta iki tane bileşen anlattık. Biri işte basınç farklarından oluşan o Bernoulli prensibiyle oluşan bir kaldırma kuvveti.
Hı hı.
Biri de rüzgarın çarpma açısıyla oluşan kaldırma kuvveti.
Aynen öyle. Hepsini çok güzel özetledin. Son bir resmimizde bakalım. Şimdi burada bir uçak görüyoruz. Hem bir angle of attack var.
Hı hı.
Buruna bakmadım yalnız. Kanada baktım. O çok önemli. Hani hep burundan karıştırmasınlar.
Tamam.
Şimdi burada hava akımı şöyle geliyorsa hareket yönü de şu şekilde, onu biliyoruz.
Tamam.
Tamam. A ve B var. Şimdi A'daki hava akımı hangi çeşit lift için önemli? Küçük bir quiz yapalım.
Bernoulli için zaten kaldırma kuvvetini sağlasın diye.
Aynen öyle. Çünkü üstten geçen önemli orada ki hızlı olsun, basıncı az olsun, altta fazla basınç kalsın cepte.
Hı hı. Hı hı.
B hangisi olacak? Dediğin gibi nispi rüzgar kaynaklı olan olacak.
Hı hı.
Çünkü bir tepki kuvveti oluşturacak. Evet, şöyle bir kaynakçayı göstereyim ben.
Hı hı.
Ee, belli kaynaklardan aldım. Ee, izleyicilerimiz arzu ederlerse bakabilirler.
Hı hı.
Bir sorun var mı? Hı.
Ee, yani sonuçta bir uçağı e, uçuran bu iki kuvvet. Yani yerden kalkmasını sağlayan, tabii bir de ileri gitmesini sağlayan bu iki kuvveti doğuran aslında itme kuvveti var.
Aynen.
Onu da motorlarla sağlıyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Ee, bir de buna karşı gelen işte sürtünme kuvveti var. İlk başta gösterdiğin o görseldeki o dört kuvvet.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir de sürekli hiçbir zaman kurtulamadığımız yer çekimi var. Sonuçta dünya bizi üzerinde tutmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Buradan tekrar şimdi daha iyi anlaşılacak.
Hı hı.
Yani hani lift neden oluşuyor biliyoruz iki sebeple.
Hı hı. Ee, kaldırma kuvvetinin de uçaktaki tek kaynağı diyeyim değil mi? Kanatlar oluyor herhalde. Onun dışında uçağın kendi gövdesinin çok bir etkisi yoktur herhalde.
Yok, e, şöyle diyebilirim.
Hatta belki negatif etkisi vardır.
Tabii yani aerodinamik olması lazım.
Hı hı.
Yani e, sürtünmeyi en aza indirecek şekilde olması lazım.
Hı hı.
E, uçaktan uçağa çok değişen bir şey yani dediğin durum, tasarım işi.
Hı hı. Hı hı.
Hani şöyle bir e, şeyle bitirelim. Hani biraz araştırmak isteyen izleyicilere. Mesela e, eğitim uçaklarının kanatları gövdeden aşağı yukarı doksan derecelik bir çıkıntıyla çıkar ve hani dikdörtgene, dikdörtgen şeklindedir aşağı yukarı baktığımızda.
Hı hı.
Fakat yolcu uçaklarına baktığımız zaman kanatların biraz daha geriye doğru eğimli olduğunu görürler.
Hı hı.
Mesela oradaki o şekil farkının sebebi ne? Bunu düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani e, kaldırma kuvveti üretecek ikisi de ama birisinde mi lift önemli, ötekinde hız mı önemli?
Hı hı.
Buna göre hep bu sistemler değişiyor. Mesela yine bir ikinci e, araştırma noktası yollayacağımız flap dediğimiz kanatçıklar var.
Hı hı. Doğru.
Nasıl bunu hatırlayabilirler? Eğer kanat gören bir yere oturduysanız bir e, uçuşun sırasında baktığınızda kalkıştan önce özellikle havada ya da inişe yakın kanadın böyle arkaya doğru uzadığını, belli kapakçıkların uzayarak açıldığını göreceksiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da nedir? Kanadın farklı uçuşun farklı aşamasına göre modifiye edilmesi. Yani ona öyle bir kanat lazım.
Doğru.
Kanat değişiyor, kendini hazırlıyor.
Hı hı.
Havadayken başka bir durum lazım. İşte sürtünme veya lift hangisini seçecek?
Hı hı. Hı hı.
Aynı şey, hani performans pil gücü yapıyoruz.
Tabii. E, sonuçta yakıt tüketimini azaltmaya çalışıyorlar her şekilde.
Aynı o. Aynen öyle. Senin soruna gelince gövdenin nasıl bir etkisi var dediğim gibi yok ama şöyle bir ek şey söyleyeyim. Bak kuyruğu görüyorsun.
Hı hı. Evet.
Ona biz yatay stabilizer diyoruz. Yani uçağı yatay anlamda burnunu çok fazla oynamamasını sağlayan, stabilize eden bir şey.
Hı hı.
Onun da küçük ölçekte baktığımız zaman e, profili gene kanat profiline yakın.
Doğru.
Neden? Onun da bir kendine ilişkin lift üretmesi lazım ama uçağı havalandırmak için değil. Kanadı, yani kuyruğu daha doğrusu düz tutmak için üretmesi lazım.
Hı hı. Dengede tutmak için. Hı hı.
Orada da öyle bir sistem işliyor.
Peki e, yorumlarda falan zaten merak edilen sorular olursa e, cevaplamaya çalışırsın elinden geldiğince.
Cevaplarız elimizden geldiğince.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.